Türk mitolojisinde Kut'un sırrı, eski Türk inancına göre Kut, Tanrı'nın hükümdara verdiği ilahi yaşam enerjisi, uğur ve yönetme hakkıydı. Kağan, halkını adaletle yönettiği sürece Tanrı'nın kutu üzerinde kalır, devlet güçlenirdi. Fakat adaletten sapar, töreyi bozup zulme yönelirse, kut ondan çekilir ve iktidar el değiştirirdi. Türk devlet anlayışında iktidar, bir kişinin malı değil, Tanrı'dan gelen kutsal bir emanetti. Kağan adaleti kaybettiğinde halkın ve beylerin tavrı yalnızca sabretmek değildi, kurultay toplanır, adaletli ve töreye bağlı yeni bir kağan seçilirdi. Bu durum, Kut el değiştirdi sözleriyle meşrulaştırılırdı. Kutun çekildiği ya da korunduğu hem doğa hem de toplum üzerinden anlaşılırdı. Kıtlık, kuraklık, art arda gelen savaş yenilgileri Tanrı'nın kutu geri aldığına işaret sayılırdı. Beylerin ve halkın bağlılığının zayıflaması, isyanların artması da aynı şekilde yorumlanırdı. Buna karşılık yeni bir liderin yükselmesi ve kurultayda seçilmesi, kutun artık onda toplandığının işaretiydi. Kadınların kuttaki rolü, kut yalnızca iktidarın değil, aynı zamanda soy ve bereketin devamlılığının da kaynağıydı. Bu yüzden kadınlar kut anlayışının merkezinde yer aldı. Hatun, Kağan'ın eşi olmanın ötesinde devlet işlerinde söz sahibiydi, kurultaylarda Kağan'la birlikte anılır, elçi kabul ederdi. Bu hatunun da kutun taşıyıcısı olduğunu gösterirdi. Umay Ana, doğurganlık ve çocukların koruyucusu olarak kutla yakından ilişkiliydi. Çocuğu olmayan ya da soyunu sürdüremeyen Kağan, kutunu eksik sayılırdı. Kadınlar ayrıca saçı adı verilen kutsal sunumlarda ateşe, suya, yere yapılan adaklar önemli rol oynardı. Bu da toplumsal bereketin ve devletin kutunun korunmasına katkı sağlardı. Kut ve kutlu kut yalnızca bir şans ya da baht değil, adalet, töre ve halkın rızasıyla var olan ilahi bir bağdı. Bu bağa sahip olan kişi, çevresine ışık ve bereket saçan, varlığıyla düzeni koruyan kimse sayılırdı. Bu yüzden kut taşıyanlara kutlu denirdi. Kutlu kelimesi, Tanrı'nın lütfuna mazhar olmuş, uğurlu, kutsal anlamına gelir. Eski Türk hükümdarlarının isimlerinde sıkça gördüğümüz kutlu ya da kutalmış gibi adlar, bu inancın izlerini taşır. Bugün hala kullandığımız kutlu olsun sözü de aynı anlayışın devamıdır. Tanrı'nın kutu seninle olsun, sana uğur ve bereket getirsin demektir. Sonuç kut, Türk mitolojisinde hem bireyin hem de devletin en önemli dayanağıydı. Hükümdar adaletten ayrıldığında kut çekilir, halk yeni bir liderle yoluna devam ederdi. Kadınlar ise soyun devamı, bereket ve devletin ruhani dengesinde vazgeçilmez bir yere sahipti. Böylece kut, geçmişten günümüze siyasal meşruiyetin, adaletin ve bireysel mutluluğun simgesi olarak yaşamaya devam etti. Kutun sırrı bize şunu hatırlatır: adaletle yürüyen güç kalıcıdır, geleneğin ışığını yaşatmak için bu bilgiyi paylaşmayı unutma.